Merhaba arkadaşlar. Gelin sizlerle birlikte okullardaki son duruma, son gelişmelere bir bakalım. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı tabii ki bu süreçte unutmayınız ve videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar okullardaki son duruma bakalım. İlk öncelikle bir uyarıdan bahsetmek istiyorum sizlere. Sonbaharda salgın tehlikesi uyarısı geldi. Yapılan açıklamalarda dünya genelinde koronavirüs yeni vaka sayısı son bir haftada yüzde on sekiz azaldı. Ancak aşılama ve doğal enfeksiyonla elde edilen bağışıklık her geçen gün düşüyor. Türkiye'de dördüncü doz aşı olanların sayısı on iki milyonun altında. Sonbaharda, sonbahar ile birlikte yeni bir dalga bekleniyor ve sonbahar ile birlikte yeni bir dalga beklendiğine de dikkat çeken uzmanlar, e, şu anda herhangi bir aşılanmada hızlanma gerektiğini söyledi. Yani aşılanma hızlanmazsa yeni dalga kapıda diyor uzmanlar. Bunu net olarak sizlere söyleyebiliriz. Bu açıklamalar tamamen, e, haber sitelerinden yapılan açıklamadır. Yani bu çok önemli bir açıklama çünkü böyle bir şeyin olma ihtimali zaten var. Evet, şu anda son bir haftada vaka sayısı düşmüş olabilir. Bu normal bir şey ama bir ay sonra, bir buçuk ay sonra sizlere hep belirtiyoruz. Sonbahar aylarında vaka artarsa durum kritik olabilir. Mahmut Özer'in açıklamasını unutmayın. Eğer vaka artarsa, kötü bir durum süreç olursa durumu tekrardan değerlendiririz demişti. O nedenle bu açıklama da çok önemli. Herhangi bir vaka artışı vesaire kötü bir durumda durum ve süreç tekrardan değerlendirilecek. Biz tabii ki bu haber ile ayrıntıları aktaracağız. Bu sadece bugünlük yaşanan bir gelişme ama yarın, e, bu konuyla alakalı tüm ayrıntıları sizlere aktarmış olacağız. Bunu da buradan aktarmak isteriz. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.